Evet, merhaba arkadaşlar. Hücre zarı ve hücre ile ilgili bir takım sorular çözeceğim. Soru çözerken ne, hangi noktalara e, dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları biraz üzerinde konuşacağım. Öncelikle soruyu ben çözerken dinlemeden önce e, soru çözümünü şöyle kafanızda bir videoyu, videomuzu duraklatıp <clears throat> e, düşünmeniz. Ondan sonra soruyu benim anlattığım şekilde dinlemenizi istiyorum işin açıkçası. Evet, şimdi hücre zarında e, muhtelif sorular var. Çokça karşılaştığımız temel sorular. Bunları e, hücre ile ilgili soruları çözeceğiz beraber. Sorumuza bakıyorum. Yukarıdaki olaylardan hangileri bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak gözlenebilir? Dikkat ettiyseniz sorunun önce hemen şu alt kısmını okudum. Yani soru okurken de bunlara dikkat edin arkadaşlar. Maddeleri okuyup sonra burayı okursak e, anlamsız bir soru çözümü olur. Zamanla da yarıştığımız için önce bu kısmı. Yukarıdaki olaylardan hangisi bitki, hayvan hücrelerinde ortak olarak gözlenebilir? Bitki ve hayvanın altını çizin. Genellikle bitki hayvan farklarını bu şekilde sorarlar. Evet, ortak olanı arıyoruz. Suda çözünmeyen büyük moleküllerin yalancı ayak oluşturarak hücre içine alınması. Bu yalancı ayak oluşturarak hücre içine alma olayı dediğimiz olay sanki endositoz gibi. Evet, endositoz bitkide olur mu arkadaşlar? Evet, olmaz hocam, değil mi? Endositoz çünkü cep oluşturarak yapılır. Hücre duvarından dolayı bitkide olmaz. Bunu eledik. Hücre içine fazla su girince hücrenin hemoliz olması. Hemoliz dediğimiz olay, parçalanma dediğimiz olaysa hayvan hücrelerinde görülen bir olaydı, değil mi? Bitkide hemoliz olmuyordu. Turgor durumuna geçiyordu. Yine hücre duvarından dolayı. Bunu da alamadım bakın. Ortak olması lazımdı. Hücre içinde üretilen salgı maddelerin hücre dışına salgılanması. Egzositoz olayı bitki hayvan fark etmiyordu, değil mi? Dışarıya salgılama gerçekleşiyordu. Ama endositoz sadece hayvanlarda görülür demiş. O zaman yalnız üç olması lazım gelir arkadaşlar. Evet, bir diğer soruya geçeceğim. Hücre zarı sorularında da yoğunluk sorularında çok karşılaşıyoruz. İki tane kap vermiş. Bir öğrenci A ve B kaplarına saf su koyduktan sonra kapların içine ağızlarına bağırsak zarı geçirilmiş cam hunileri ters çevirerek yerleştiriyor. Şunlara saf su koymuş. Sonra cam hunileri yerleştirmiş. Buralarda bağırsak var. Bağırsak da hücre zarının görevini yaptığı için genelde deneylerimizde bağırsak zarı kullanılır arkadaşlar. Bu öğrenci cam hunilerde bulunan sıvıların oklar yönünde hareket edebilmesi için işlemlerden hangileri yapması lazım? Yani bu sıvıların ok yönünde, bunun aşağı doğru, bunun da yukarı doğru gitmesi için neler yapılır? Bunu sormuş bize. Neler yapmalıdır? bir. A kabına ve B kabındaki huniye şeker ilave etmesi lazım. A kabına şuraya şeker ilave ederse bir felsefemiz vardı. Tuz şeker suyu çeker. Yani buradaki şeker şuradaki suyu kendine doğru ne yapacak? Çekecek. Bunu çekince ok yönünde ilerler mi? İlerler. Burası doğru. Peki B kabındaki huniye demiş. Dikkat edin, B kabına demiyor. B kabına tuz atarsanız ya da şeker atarsanız suyu çeker, okun tersi yönünde olur. B kabındaki huniye şeker ilave etmiş. Bu sefer şekeri buraya koymuş. Buraya şeker koyduysa saf suyu kendine doğru çekecek. Dolayısıyla arkadaşlar bu da ok yönünde yukarı doğru gidecek. Tam da aradığımız bu. Ok yönünde hareket etmeyi sağlıyor. Şimdi B kabına ve A kabındaki huniye tuz ilave et. B kabına tuz ilave edersen ters yönde olur. Olmaz.
Gitti. A ve B kabına saf su. Buralara saf su koyarsan zaten saf su varmış. Bir şeyi değiştirmeyecek. A B kabındaki hunilere şeker. İçine şeker ilave edersek buradan suyu çeker. Bu olmaz. Şuna doğrudur ama buna ters gelir bu. Dolayısıyla yalnız bir Adana diyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir görsel sorumuz daha var. Hatta iki soru var burada. Önce şu görseli çözelim. Bir hayvan hücresinde hücre zarı yardımıyla gerçekleşen bir olay verilmiş. Hayvan hücresinde hücre zarıyla sanki şuradan hücre içeri doğru bir yalancı ayak oluşturmuş. Sanki bir besin almış, besin kofulu oluşturmuş. Bu bitkilerde olmuyordu. Endositoz olduğunu tahmin ettiniz değil mi? <clears throat> Hücre dışı sıvıdaki bir madde almış. Fagositoz ya da pinositoz, yani kısaca bir endositoz olayı var burada. Hangisi yanlıştır bu olayla ilgili diyor. Bakalım. A T P harcanır. Endositozda enerji harcanır. Hücre zar yüzeyi küçülür. E şu kopan parça içeri gittiği için küçülür ifadesi de doğrudur. Bitki hücrelerinde gerçekleşir. E, bitkilerde endositozun olmadığını hep söylemiştik. Değil mi? Bu yanlış oldu. Bitkide gerçekleşir ifadesi arkadaşlar. Besin kofundaki maddeler hidrolize uğrar. E, büyük maddeler olunca sonra hidroliz olacak. Doğrudur. Pordan geçemeyecek büyüklükteki maddelerdir. Endositoz, egzositoz olayı zardan geçemeyen maddeler için geçerliydi hatırlarsanız. Bir diğer soruya geçtim arkadaşlar. <clears throat> Canlılarda görülen endositoz ve egzositoz olaylarında hangileri ortak? Bu içeri almak, dışarı vermek. Arabanın egzozundan çağrışı. Bu dışarı, bu içeri. Peki hepsi de A T P harcanarak yapılan olay mıdır? Evet. Hücre zarının görev alması, e, zar görev alıyor içeriye ya da dışarıya cephe oluşturuyor. Ölü hücrelerde gerçekleşmemesi de doğru. Bak gerçekleşmesi derse yanlış olur. Bunlar A T P harcandığı için canlı hücrelerde olur. Ölülerde gerçekleşmemesi de ortak olur. O zaman Edirne dedim arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda. Şimdi beşinci soruyu çözüyorum sevgili arkadaşlar. Aşağıda bir hayvan hücresinde hücre zarı yardımıyla gerçekleşen bir olay gösterilmiş kabaca. Bu olayla ilgili hangisi yanlıştır? Bunu bulacağız arkadaşlar. Olaya bir bakalım. Bunun hayvan hücresi olduğunu söyledi. Okların yönüne bakıyorum. Burada bir koful var. Golgi cisimciği var. Hücre zarından dışarı bir şeyler atılmış. Bakın yani olay böyle cereyan etmiş ve dışarı. Egzositoz sanki e, madde dışarı atılıyor. Egzositoz. Hücre dışına bir madde atılıyor. Bu olayla ilgili hangisi yanlış? Hücre zar yüzeyi büyür. Dışarıya doğru madde atarken ne olur arkadaşlar? Zarın yüzeyi şu şekilde dışarı doğru genişletir. Veya şu şekilde alalım. Bu sorumuzda hücre zarı böyleydi. Dışarıya madde atınca bu yüzey dışarıya doğru genişlemiş oluyor arkadaşlar. O zaman hücre zar yüzeyi büyür, doğrudur. Endositozda da küçülür. Bitki hücrelerinde gerçekleşir. Egzositoz bitkide, hayvanda olur. Endositoz olmaz bitkide. Pordan geçemeyecek büyüklükteki maddelerin atılmasıdır, doğrudur. A T P tüketilir, doğrudur. Moleküller yalnızca az yoğun ortamdan çok yoğun demiş. Yoğunlukla alakası yok arkadaşlar endositozun. Endositoz büyük molekül olduğu için dışarı atılırsa egzositoz, içeri alınırsa endositoz. Bunların yoğunlukla alakası olmaz diyorum sevgili arkadaşlar.
Evet, hücre zarıyla ilgili bir de görsel soru çözelim arkadaşlar. Organellerden de bir soru çözüp kapatalım konumuzu inşallah. Burada bir tane organelimiz var. Nedir bu organelimiz arkadaşlar? <clears throat> Aşağıdaki şemada kloroplastın yapısı gösterilmiş. Buna göre klorofillerin tilakoid zar lamellerinde bulunması hangilerine neden olmuştur? Burada e, klorofiller var. Tilakoid zar lamellerinde daha fazla klorofil bulundurulması, e, besin üretiminin hızlanması, oksijen üretiminin artması gibi. E, buna göre klorofillerin tilakoid zar lamellerinde bulunması sonuçlarından hangilerine neden olmuştur? Bakıyorum arkadaşlar, burada niye neden olmuş olabilir? Klorofil moleküllerinin şu tilakoid zar sisteminde olması, stromada değil de burada olması, daha fazla klorofil bulundurulması, buranın yüzeyini arttıracağı için bu kıvrımlı yapı daha fazla olabilir gibi geldi bana. Besin üretiminin hızlanması, bu da besin üretimini hızlandırır klorofil fazlaysa. O iki üretiminin artması, e, oksijen de artmış olacak mı? Yan ürün olarak oksijen çıkıyor ya, e, bunu da arttırır. E, dolaylı olarak bunun hepsine neden olmuş olabilir arkadaşlar. Enteresan bir soruydu bu da. Bir soru daha çözelim en son. Gelişmiş yapılı bir bitkide, bu gelişmiş kavramını kullandı ve bitkide hangileri bulunmaz? Lizozom. Bitkilerde normalde lizozom yok. Fitolizozom diye özel bir yapı vardı hatırlarsanız. Fitolizozom. E, sentrozom o da olmaz arkadaşlar. Bulunmayanlara tik attım dikkat ettiyseniz. Golgi cisimciği olur. Mitokondri olur. Bulunmayanlar bir ve iki olması lazım cevabımız. Şurada gelişmiş bitki demeseydi bazı bitkilerde sentrozom var diyecektik arkadaşlar. Cevabımız Adana oldu. Evet arkadaşlar, hücre ve hücre zarında madde geçişleriyle ilgili sorular çözdük. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.